Bu videoda Minecraft'taki en ilginç modlara bakacağız. İçinde kazanana bin dolar veren modlardan ejderhaya dönüştüğümüz modlara kadar her şey var. O zaman başlayalım. Lan dur, girdiğim anda üstte bir tane boss var şu an. Aha, buraya yaklaşınca geldiler. Oha, ne oluyor şu an? Oğlum dünya açıldığın... Oha, ne oluyor? Sen bu ne yapıyor? Bir dakika arkadaşlar, en baştan başlayabilir miyiz? İlk modumuz Skibidi Tuvalet modu. Şimdi bakın burada tüm Skibidi Tuvaletler var. En büyüğü Titan Speakerman, zaten görüyorsunuz burada. Bak bayağı bir sesli mesli. Mesela tuvalet, bir tane de tuvalet şey yapalım. Bu en güçlü tuvaletlerden biriydi. Oha, müzik çıkartıyor Skibidi. Oha oğlum. Ne oluyor? Oha, öldürdü lan. Bir dakika, sifonu nasıl çekiyoruz? Vurarak mı? Bak vurdu. Vuruyor. Kamera horde. Bu ne abi? Oha dur, ne oluyor? Bir dakika, ben bunları bayağı bir kapıştırmak istiyorum. Savaşın abi, savaşın. Speaker ordu sanırım, bunlar ordu demek. Skibidi Horde. Koyalım abi. Uy. Kapışın. Kapışın. Aa, bir şeyler atıyorlar. Şuna bak. Oğlum tuvaletler birbirine vuruyor sanırım. Yok kameramanlar mı vuruyor yoksa? Titan kameraman. Bir dakika, bu neydi? Uy. Bu ne lan? Bu devasaymış. Şimdi en büyük tuvalet hangisi? Roket. G tuvalet. G tuvalet. Tabii ki G tuvalet. Sonra ilk başta roketi koyacağım. Arkadaşlar ilk başta ikinci en büyüğü koyuyorum şu an. Boom. Uy. Oha. Bir, ta bir tane daha şu uzaktan koymak istiyorum. Roket falan mı fırlatıyor? Arkanı dön, arkanı, alo. Kim kazanacak? Abi bu Speakerman midir, kameraman midir ne, çok güçlü. O zaman şimdi G-Man gelsin. Tuvaletlerin en güçlüsüyle kameraların en güçlüsü. Oha! Bir dakika, Phase bir diyor. Yani gitgide güçlenecek sanırım öldüğünde. Bu bayağı büyük. Ne olacak? Evet, öldü. Ama evet. Oha, tekrar doğduğunda daha güçlü oldu. Uy, gözünden lazer fırlatıyor şu an. Bunlarla en son kendim de kapışacağım. Bu arada G-Toilet gene de güçsüz şu an buna karşı. Ama Phase üç nasıl olacak çok merak ediyorum. Phase üç? Hayır, Phase üç yok mu? Ben tuvaletleri tutuyorum valla. Hadi. Gerisini tuvalete bırakacağım. Tuvaleti öldür onu. Tuvalet. Hadi. İşte bu. Wow. Şu düzlük iyi gibi. Burada kapışmak istiyorum abi. Giy hemen şunları. Oo, vuruyor. Lan dur. Bir dakika. Oo. Bir dakika, bir tane daha doğralım arkadaşlar. Sanırım birazcık vurunca e, sifonu çekilmiş oluyor. Bakıyoruz. Evet evet, birazcık vurmam gerekiyor sadece. Tamam, şu an hepsi koruma dörtlü. Hadi bakalım. Gel kameraman abi, gel. Allah, vurduk. <gasps> Oha manyak, dur. Şu küçüklerle bir savaşalım. Aa! Oha. Sana bununla kapışabilir miyim? Ne haber Kanzi'ye? İşte bu güzel. Kocamansın biliyorum ama benim de fena eşyalarım yok yani. <gasps> Ama hayatımda gördüğüm en komik şeydi ya. Ve patlattım.
Evet. Canı gitmedi bile. Ben bu moddan gidiyorum. Arkadaşlar bu mod bir efsane. Bu mod oyuna sadece iki tane eşya ekliyor. Magical Block ve Magical Wand. Şimdi bunu buraya koyduğumuzda gördüğünüz gibi böyle havalı bir görüntüsü var. Evren gibi bir şey böyle. Ve şimdi size ne yaptığını anlatıyorum. Bunda buna sağ tıklıyorsunuz. Arkadaşlar buraya ne yazarsanız bloğun texture yani görüntüsü ona dönüşüyor. Ve bunu yapay zeka yapıyor. Yani bu Minecraft modlarının geleceğini değiştirebilecek bir şey. Çünkü gerçekten inanılmaz. Yapay zekayı kullanan bir mod ilk defa görüyorum. Şimdi mesela buraya bir Creeper blok yazalım. Şimdi burada yükleniyor. Birkaç saniye sürüyor. Çok uzun sürmüyor. Arkadaşlar bu modu deneyebilmek için tek yapmanız gereken şey açıklamada verdiğim linke tıklamak. Ayrıca bu mod için bir nokta yirmi nokta bir sürümüne ihtiyacınız var. Ama aynı zamanda Forge'la birlikte yapmanız gerekiyor bunu. Açıklamaya zaten tüm linkleri koydum gereken. Aha! Oy, şuna bakın. Şimdi buna kontrol ve mouse'un orta tuşuyla basarsam abi inanılmaz. Bakın ilk başta şöyle bir eski blok gözüküyor ama mesela şundan şöyle bir ev yaparsak arkadaşlar inanabiliyor musunuz buna? Bildiğin kendi bir kelimemizle kendi kendine yapay zeka bir, e, bir blok üretti. Şunu şöyle birazcık kıralım. Ayrıca ChatGPT'de de olduğu gibi ne kadar uzun yazarsanız buraya, yani dur şuna tıklamamız gerekiyor. Ne kadar ayrıntılı yazarsanız o kadar mükemmel sonuçlar gelecektir. Şimdi ben şöyle uzun bir şey yazacağım. Ee, ne olsun ya? Aa buldum. Ee, gitar çalan bir Enderman olsun. Tamam, done diyeceğim. Bakalım bunu ne kadar sürede yapacak. Bayağı uzun bir şey yazdım. O bu ne la? Yok abi bu pek iyi olmadı. İlginç. Enderman'e benzer bir şey var ama gitar çalmıyor. Ee, bir tane YouTube bloğu yaparsak nasıl olur? Ne? Bu ne lan? Domuzlarla birlikte bir tane YouTube logosu dedim çünkü şurada bir tane domuz gördüm. Aha yani domuzlara benzer bir renk var ama YouTube'dan pek eser yok. The Sun. Güneş bloğu. Aa bak güneş var harbiden. Mesela bunu biraz daha düzenlesem. Meteorla birlikte de. Hmm, ilginç. Turkish flag diye. Bakın cidden benziyor bu arada. Modu indirmek istiyorsanız açıklamadaki linkten bakabilirsiniz. O zaman diğer modumuza geçelim. Aa, direkt başladık mı? Bir dakika nasıl yapılıyordu? Şu, bak şu kötü halde bir diz. Ona şu an evet bak şuna yapacağız. Bir tane daha lazım. Hadi. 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 Aa şu üstteki kırmızı şey bir tane kadar mı yapacağız? Oh. Oh. Hadi abi oyuna girerken gerçekten yirmi saniye bir dakika böyle girmemiz mükemmel. Arkadaşlar en başından şunu söyleyeyim. Bu bir tane YouTuber'ın modu ve, ve şöyle bir... Abi ciddi misin? Bu bir tane YouTuber'ın modu, bayağı ünlü Fundy diye bir tane YouTuber. Ve şöyle bir şey diyordu. Sanırım bu modla oyunu bitiren bir kişiye on bin dolar mı ne verecekti? Şu ağacı kazalım. Abi kesin bir şey çıkacak ya. <laughs> Ya bu ne? Tam şu oraya geçireceğiz. Bir de canım da gidiyor. Bunlar ne? Aha. Bunlar ne? Abi yapma. Öldüm ama. Harbiden öldüm bu arada. Başka bir yerde de... <gasps> Yapma yeter abi. Yani arkadaşlar on bin dolar için bile değmez, ben size diyeyim. Ne oluyor lan? Aa ne oluyor? Abi gene mi geldi? Bir dakika. Hayır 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 yeter yeter. Öleyim de kurtulayım lütfen, öleyim de kurtulayım. Tamam. Oyun çöktü. <laughs> Harbiden oyun çöktü.
Oğlum bunları koyarken bile sıkıntı yaşıyorum. Öyle bir mod yapmış ki adam. Bir dakika, bunlar ne lan? <gasps> Dur. Oha. Ne? Aa dur, eğlenceli aslında bu. Aa çok eğlenceli. Oyun çöktü. Ama ben bu on bin doları alacağım. İzleyin şimdi bakın. Şuna bakın. Oyun çökmeden hemen yapmam lazım. Kill. Ee, dur. Nasıl yapıyorduk? Şöyle bir şeyler yazıyorlar. Ee, type. Ender Dragon. Hadi. Ee, hadi şundan koy. İşte bu. Arkadaşlar bitirdim. Evet arkadaşlar bitirdim. Ee, fan diye bu videoyu gönderirseniz çok sevinirim. Artık on bin dolarımı da istiyorum. Arkadaşlar bu mükemmel bir dünya. Ee, yine de yükle. Ee, açılacak mı? Dur, açılıyor sanırım. Ne oluyor? Oha. Evet. Dur, ne oluyor? Aa yenilik, bir dakika. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bir yılan oyunu. Şöyle evet. Tamam, aa dur, niye yukarı çıktın ki? Sol. Aşağı. Oo çok zor, bir dakika. Ben bu bir yılan oyunu fark etmişsinizdir artık, anlamışsınızdır. Yukarı mı çıkacak ama aşağı in. Aşağı in. Aa sol yapmam lazımdı. Hadi. Aşağı in. Güzel. Sol. Of ucundan. Şimdi aşağı sol. Aa çok zor şu an. Aa hayır. Amacım şu an ne biliyor musunuz? Şimdi aa kaçırdık. Amacım beş puan yapmak. Yukarı git. Sol. Güzel. Şimdi aşağı. Şimdi sol. Yukarı. Oo iki puan. Bakın beş yapacağım ben size diyorum. Oo çok iyiydi ama ah be. iki geldi. üç geliyor. Bir tane aşağı indim. Yukarı çık. Çok iyi. <gasps> dört. Hayır. dört. Çok iyi. Çok iyi. üç ve dört aynı yerde. Hayır. Hayır. Tamam bayağı bir dört yaptım. Demek ki alışmışım. Şimdi çok iyi. üç, iki, bir. Aa, aldım zaten. Hadi üç. dört. Ve beş yaptım. Hatta altı. Bir dakika. yedi. Bunun dünya rekorunu acaba kaç abi? Dünya rekorunu kırsak mı bunun? sekiz. sekiz, on geliyor arkadaşlar, izleyin şimdi. on geliyor, ben size dedim. Aa yapma. Bir dakika bir, bir uzaklaşayım vücudum. Yoksa kendimi yiyeceğim. on geldi arkadaşlar. on bir. Oğlum harbiden alıştım lan. Bir dakika yirmi gelir mi? Ben inanıyorum. Hayır. Aa, ent ent. Bence bu modda yeterli. <laughs> Aha arkadaşlar dragon seçiyoruz, bakın dur. Bu zaten kendi halimiz şu an. Buzul mu olsak, yeşil mi olsak, ateş turuncu mu olsak? Aa, aa büyüyor muyuz yoksa? Aa ben bunu tamamen bir video çekmek istiyorum. Eğer bunu yorumlara yazarsanız belki buna tamamen bir yüz gün videosu falan çekebilirim. Güzele benziyor. Tamam başlayalım artık. Aha. <gasps> O tipe bak. Biz bu muyuz şimdi? Şu tipe bak. Dur, blokları kaz hemen. Aa, e, elime bakın. Dur dur dur. Elime bakın. Aa gözükmüyor şu an. Bakın. Aa oğlum çok tatlı lan. Abi şu tipe bak, çok tatlı. Ne haber? Mesela bunu öldürünce bir şey olacak mı? Onu merak ediyorum şu an.
Aa dur, bunlar ne? Arkadaşlar bunları halledeceğiz. Bu inanılmaz bir moda benziyor. Şöyle yapalım. Yine üzgünüm ama çubukla biraz dövecek gibi olacağım. Aha. Şimdi bir şey oldu mu? Hiçbir şey olmadı bu arada. Yazık oldu. Karanlık. Aa çok hızlı yüzüyorum bu arada sanırım. Aa köy var lan. Şansa bak. Bu arada bir bloktan geçebiliyorum şöyle gördüğünüz gibi. Bu koyun niye koşuyor? Benden mi kaçıyor lan? Biz acaba o zombi gibi bir mod muyuz onun için? Bak bildiğin koşuyor, bizden kaçıyor. <laughs> Ne oldu la? Ne oldu he? Ne oldu? Seni kaçırıyorum şu an. Hatta gelin hepinizi kaçırayım. Oğlum harbiden korkuyorlar benden. Şunları bir yağmalayalım da. Bunları şuraya koyabiliyoruz değil mi? Aynen. Bak doldurdum şu an bu şeyi. Hayatımda ilk defa doldurdum bunu. Aa ne yaptım lan? Hiçbir şey anlamadım. Şunları da koy. Aha. Ana. Ama yani bu kadar fazla şey vermedik. O kadar. Sadece bir tane kemik tozu mu verdim gerçekten? Şimdi burada ne oluyor? Oo. Ah işte bu. Benden kaçıyorlar şu an. Her şey benden kaçıyor. Üzgünüm. Dur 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 dur. Abi hemen bir tane balta yap. Oha dur. Ne yaptım lan? Ah dur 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 sen de orada bekle bir. Oy oğlum yanlışlıkla keşfettim. C'ye basınca bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bak bu ne? Oy dur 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 dur. Ne oluyor abi? <gasps> Oha lan acele falan geldi şu an. Şu an tam bir öldürme modundayız. Bittiniz lan siz. Uy iki attım. Bir dakika bu ne tam olarak, bir şey atıyorum. Pençe gibi bir şey atıyorum. Bu modda kesin bir video çekeceğim arkadaşlar. Abone olun lütfen o yüzden. Ne oldu beyler? Sıkışmış gibisiniz orada. <laughs> Şimdi, şimdi ilk başta şunu atacağım. Bir daha atayım mı? Ha? Bir daha atayım mı? Ha? Yalvarın bana atma deyin. Lütfen at. Ne? Tamam o zaman bir daha atayım. Öldüreyim de şunları ben. Neyse arkadaşlar bir kere şöyle bir şeye geçelim. Game mode'a. Gördüğünüz gibi böyle bayağı bir şeyler var. Prince Spawn Egg. Oh, bu ne lan? Dur bununla kapışabilir miyiz? <gasps> Hayır. Dur. Şu modumu açmam gerekiyor arkadaşlar. Hemen modumu aç. Aç modumu. Yemek ye. Bak bana saldırmaya çalışıyor manyak. Hadi. Dur. Dur ateş et de öldüm. <gasps> Arkadaşlar sunucunun bilgileri açıklamada yazıyor. Bir survival sunucusu. Benle birlikte oynamak istiyorsanız yayın, yayınlarda falan da oynuyorum. Evet arkadaşlar böyle epik bir sunucu. Bayağı bir oyuncu geliyor. Yayınlar da açıyoruz. Şuradan şöyle maceraya atılalım ve boom. Siz de benimle oynamak istiyorsanız ve yayınlara çıkmak istiyorsanız açıklamadaki D C linkinden ve I P'den sunucuya gelebilirsiniz.